Avrupa'da Omikron'un BA4 ve BA5 versiyonlarında bir ay önce başlayan artış vaka sayılarına yansıdı. Yaz ayının başlamasıyla birlikte ortaya çıkan yeni varyantlar dünya gündeminde. BA4 ve BA5 virüsü pandeminin ardından yeni tedbirlere ihtiyaç duyulacak mı sorusunu beraberinde getirdi.
Pandemiyi artık turizmin üstüne attık maalesef diyemiyoruz. Çünkü son 2 haftadır olan gelişmeler aslında biz turizmcileri oldukça tedirgin etti. Zira pandeminin başka bir varyasyonu Avrupa'da görüldü. Portekiz, Finlandiya, Almanya tedbirlerine geri dönmeye başladı. Hatta Kuzey Kıbrıs maske zorunluluğunu tekrar gündeme aldı. Bunu bu kadar erken beklemiyorduk. Belki sonbaharda tekrar bir pandeminin gelip geçmesini herkes öngörüyordu ama
Peki turizm bu varyantlardan etkilenecek mi ya da ülkeler arası bir kısıtlama söz konusu mu? İşte yanıtı.
sorunsuz atlatırız diye düşünüyoruz ama şu anda biraz tedirgin ediyor. Uçak şirketleri tekrar yeni tedbirlerini almayı düşünüyorlar. İşte tekrar maske zorunluluğu gelmeli mi uçuşlarda? Tekrar eskiye dönülmeli mi? Tabii ki bir karantina eskisi gibi zor olmayacaktır. Eskisi kadar yoğun olmayacaktır ama yine de insanları huzursuz ediyor. Çünkü çok yoğun bir talep var. Havaalanları dolu. İnsanlar bir an önce tatil beldesine gitmek istiyorlar. Sahiller dolu. Ama öbür yanda da atlattığımız, hala üstümüzde sendromunu hissettiğimiz bir pandemi ve pandemi süreci var.